Suşen, burada bir yetimden bahsediyoruz. Unutma ki bir yetimi saklamak çok büyük bir suçtur. Bunu biliyorsun, öyle değil mi?
Herkes de bunu biliyor. İyi de bunu neden yapayım? Bu çocukların ikisi de benim, yetim değiller. Karn ve Şon. Herkes de bunu biliyor.
O zaman bize ikiz çocuklarını göster.
Hey! Sen kimsin de benim oğullarımı görmek istiyorsun? Onlara bakmak isteyenlerin gözlerini acımadan oyarım.
Sakin ol Radha.
Neden sakin olayım? Neden sakin olayım Arya? Tam on iki yıl sonra Tanrı bizleri bu çocuklarla ödüllendirdi. Tanrı beni anne yaptı. Ve benim nihayet ikiz çocuklarım oldu.
Bu senin oğullarınla ilgili değil Radha. Bu konu senin kocanla ilgili.
Dün gece olanları herkese anlat hadi.
Radha'nın oğullarından sadece birini doğurttum, ikisini değil. Bir tanesini.
İyi ama...
Hadi Radha, dinle beni. Benim geldiğimde senin kucağında bir çocuk vardı. O daha doğum yapmamıştı. Ben birçok çocuğun doğumuna yardım ettim. O çocuğu kucağıma aldığımda yaklaşık bir saat önce doğduğunu anladım. Benim bunu anlayacak kadar tecrübem var. Radha, sanırım bunu sen de fark etmiş olmalısın.
Arya, Arya, o doğru mu söylüyor? Bizim oğlumuz değil mi bu? Başkasının günahını mı getirdi? Hayır. Hayır. Bu doğru olamaz. O masum bir çocuk. Birinin günahı olamaz Arya. Bu benim oğlum. Benim oğlum Arya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.